Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynuyoruz. Yanımda kimse yok. Sadece ben varım. Maça geçelim. Hemen böyle karakterimiz koşuyor. Sü. Sü. Hemen başlayalım. Sırada o bu harita çok güzel. Ama oradaki şeylerde düşünce oyun bitiyor gibi. Neymar da var, çıkartan var. Tamam. Hayır. Ah. Hemen koşalım koşalım. Tak. Ah. Abi şansıma bak. Bu, bu Bruno Fernandes'in olma ihtimali var mı? İnşallah Ronaldo'dur. Onun Ronaldo onun numara değil sanki. Tak. Tak tak. Let's go. Hemen oh, oh çok iyi. Hemen yeni turumuza başlayalım. Devam edelim bölümümüze. Ben neredeyim? Ben buradayım. Hadi. Lan. Heh. Oyun bug'a girdi zannettim bir an. Ama sıkıntı yok. O bu harita bir tık zor. Bir tık zor. Geç. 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 Neden buradan geçtim ben? Tak tak tak. Ah, ucunda. Tamam. Aga şansa bak. Bug'a girdim. Tak. Tak. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Ah. Bu nasıl bir şans? Tamam. Hadi. Hadi let's go. Let's go. Finaldeyiz. Finaldeyiz. Dark Emperor finalde. Hadi be Dark Emperor.
Ve of, ben burada çok kötüyüm bir tık. Bir tık çok kötüyüm. Hangisi acaba bir tık? Tak. Uf. Arkadaşlar short videolar devam etsin. Böyle videolar sarıyor mu? Devam mı gelsin? Birisi elenmiş. Of. Of. Hemen tak diye geçtim. Of. Of. Ha. Hemen tak tak tak. Ah. Hayır, tamam. Hiç sıkıntı yok. Çok iyi gittim. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Kim kazandı? Ben mi kaybettim? Ben kaybettim. Ya. Tamam, bir tur daha, bir tur daha, bir tur daha. Bir tur daha. Güzel bir puan almışız. Hemen ikinci turumuzu oynayalım. Oo, hemen geldi. Bakalım bakalım. Of. Şuranın sonu sıkıntı buranın. Buranın sonu sıkıntı. Ben buradayım. Gel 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 gel. Tak. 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 Of. Çok şanslıyız. Ha, tak tak tak. Tak tak. Ha, hayır. Hemen. Burası sıkıntı. Sıkıntı bura. Sıkıntı ama geçtim. Üçüncüyüm. Hak kazandı. Let's go. Aha, birisi herkese yardım ediyor. Yok o da. <laughs> Hey. Lan gir gir. Kimler kaldı? Bir şu kalmış, bir de bunlar kalmış. İleride çok güzel gidenler var ve bu tur bitti. Tur sona erdi. Bakalım turun devamında ne olacak? Bu final öncesi galiba. Sanırım. Ben Stumble Guys'ta neden drag click yapıyorsam. <laughs> Oh, oh, wow, wow, wow. Burası güzel. Tak. İyiyiz. Tak. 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 Of! İlk defa tekte geçtim. Tak. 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 Hmm. Ah be. İkinci olacağım. Aga be. İyiydi ama. F, F R Fortnite. Hadi koş koş koş. Let's go. Ve sondan bir önceki sonuncu. Ah! Hadi. Ben şu maviliği tutuyorum. Ha, ama yok. Geçen tur ha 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 diyen adam aldı. Yine finaldeyiz. Bakalım ne olacak. Dep yapıyor bir de bak. İnşallah uzay uzay olan gelir. Bana hiç gelmedi. Aa, Hasan abi kazanacağım. Hasan abi kazanacağım değil mi? Değildir inşallah. Hasan abi kazanacağım. Of, çarpmadı şansıma. Hadi birincilik, hadi birincilik. Hadi win'i, hadi win, hadi win, hadi win alalım. Hadi win alalım. Hadi oğlum. Ve finish. Birinci. Birinci. Woohoo! Dark Emperor. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Görüşmek üzere ve bay.